Yaz bitti. Eylül'e girdik. Yapraklar rüzgarların peşi sıra sürükleniyor. İşte bizim de sürüklenmememiz için öksürük, iltihap, şuna buna o soğuk algınlığına karşı vücut direncini sağlam tutmamız için ne yapmamız gerekir? Bakın, 7 kaşık pekmez. 7 yemek kaşığı pekmez. Bir tatlı kaşığı, bildiğimiz tatlı kaşığı zerdeçal. Bir tatlı kaşığı karabiber. 5 tatlı kaşığı da veya 2,5 yemek kaşığı da hakiki zeytinyağı alın, karıştırın. Her sabah ondan 1,5, 1 veya 1,5 yemek kaşığıyla alın. Bronşlarınızı temizleyecek, vücudunuzun direncini artıracak ve sizi o yaklaşan soğuk havalara karşı şimdiden bir etrafını zırh sayesi kaplayacak. Bu yüzden de yani kendinizi ona hazırlayın diyorum. Bunu yapın. Çok kolay. Evde bazı şeylerle, bazı evinizdeki malzemelerle bunu yapabilirsiniz. Sonra da kışın öksürdüm, balgam söküyorum, işte şu oldu bu oldu demeyin. Buna hazırlıklı olursanız hiçbir şey olmaz. Herkese şifalı günler diliyorum. Ben fitoterapi ve aromaterapi uzmanı Reşat Kılıç. TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da ve bütün sosyal medya kanallarında aynı adres: Fitoterapist Reşat Kılıç. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.